Ürünümüz O S dört bin üç yüz iki, e, lumbosakral korse otuz iki santim. Hastanın bel çevresine göre uygulanır. Önce bel çevresini ölçüp doğru bedeni tespit ediyoruz. Bizim hastamız large beden. Ambalajından çıkartıyoruz ürünü. Arkasında iki adet çelik balen var. Bunları bu şekilde çıkartıyoruz. Hastamızın bel kıvrımına göre çelikleri S şeklinde bükeceğiz. Arada boşluk kalmayacak. Şöyle yerleştiriyoruz hafif kalçanın üzerine doğru. Arada boşluk kalmayacak. Diğerini de aynı şekilde büküyoruz. Bu şekilde. Şu kolonların ağzı üstte kalacak şekilde balenler içeriye bakacak. Kavisli kısım üstte kalacak. Bu şekilde ürüne yerleştiriyoruz bunu tekrardan. Daha sonra şu ekstra kemerleri açıyoruz. Hastanın sırtına, bel kısmına, omuriliğin sağına ve soluna denk gelecek şekilde biraz kalçanın üzerine doğru bu şekilde yerleştiriyoruz. Önce öndeki cırtları kavuşturuyoruz. Daha sonra bu ekstra kemerleri bu şekilde bağlıyoruz. Bu kemerin görevi baskı noktasını değiştirmek. Eğer fıtık seviyemiz yukarıdaysa bu kemeri aşağıya doğru alacağız. Fıtık seviyemiz aşağıdaysa bu kemeri yukarıya doğru alacağız. Normal ortadaysa ortada bırakacağız. Ona göre baskı noktasını değiştiriyor bu kemer. Bunu aşağıya aldık mı yukarıya basar gibi. Ilık suda elde yıkayacağız. Makineye atmıyoruz. Ee, güneşte kurutmuyoruz. Düz bir zeminde kurumaya bırakıyoruz.